Ortaya koyayım.
Merhaba chat.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Bak değil mi? Gördük bak burada.
8. 8.
Vay.
Sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yengin.
İzle. Hadi Mert, hadi oğlum.
Diyordun taca gidiyorum.
Tamam. Sen, ben seni yaptım. Abi ben seni yaptım. Sen Tola'yı bak. Dur dur. Furkan atıyorum. Atıyorum.
He can fly. He can fly. He flew.
Tut tut tut.
Oğlum yanlış adamı tuttum. Al solu sen de bunu tut. Onu tut.
Burak şu map'ten
Yapma yapma bak yaptığına bak bak. Yaptığına bak bak. İzlesenize bak neler yapıyor.
Sizi orada fena hamak yaparız lan.
Sadece izlesene kanka orospu evladı.
Ne yapıyor lan?
Oğlum akarız lan bu hamakta burada.
Oraya o iki ağacın arasına alını geri sikerim ya.
Hadi, hadi gidersen gidersin şimdi hadi.
Benim hayatta kavgam var ama resmine bakıp geliyorum hemen kendime. Geçmiyor bir anım.
Ne oluyor oğlum?
Divane aşkından gidiyor bir aklım sanki virane. Geçmiyor bir anım olmuşum ben divane. Aşkından gidiyor bir aklım sanki virane.
Aferin.
Abi biri dil atıyor, biri şarkı söylüyor.
Allah belamı versin.
Evet. Selamlaşalım lütfen. Türk Spor ve kardeşler adına.
Round one.
Fight. Evet. Arda Yaramaz. Hareketli başladı, oturdu yere. Jati. Kollarından kavramıyor. <laughs> Jati aldı yere.
Koyduğu şeye bak ya.
Jati. Jati.
Bir de gökyüzünü çekmedi.
Pes etti. Jati pes etti. Arda Yaramaz.
Kanka Witcher 3 kötü bir oyun Witcher 3 ya. O bana göre bir oyun değil yani. Rezalet bir oyun.
Neye bakıyor lan? Ben seni koruyacağım, gel. Dur şunları bir yiyeyim. Nasıl ne?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak bak bak.
Gel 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 lan gel, gelemezsin ki, hadi gelsene gelsene gelsene. Vur vur
Salak kurt.
O ne oğlum o ne?
Oradandır abi ben salak kurt.
Ne öldün?
Pushluyorlar herhalde. Git git git.
Ha, anladım.
Yapmayın durun yapmayın.
Yapmayın biz Polonyalıyız yapmayın.
Ateş etmeyin ben Polonyalıyım.
Yapmayın biz Yapmayın. Yapmayın biz de Polonyalıyız.
Şunları al loot'u vereyim al. Loot'u
Yarrağı yedik ya. Verdik maçı amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Artta kanka çocuk. Ya amına koyayım maçı kaybetmeyelim sikerim ha.
Kaybettik bile oğlum.
Hayır ya abi.
Oho oğlum o ne?
Bir düşman kaldı.
Dördü gitti.
O nasıl bir eğim lan?
O tip yapsana ya.
At at bence at. Helal lan Sami.
Oğlum
Ne bileyim demiyesim tuttu oğlum. Demiyesim tuttu.
Eğimi fena yalnız harbiden.
Eray olduğumuz binada kadın cinsiyetli bir komşumuz bile yok.
Oha.
Aşkım çekirdek var mı evde? Eray tuzsuz olsun tuzsuz.
Tuzlu olsun oğlum.
Hayır hayır tuzsuz olsun.
Kajı var mı? Ha şaka bir kajı var mı? Kajı var
5 He have 5 HP. Ne olur vur, ne olur.
Aleyküm sen de oynadı.
Spike yerleştirildi.
Ne olur ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Seri base.
Öldü lan.
Flash'ı neden atmadım?
Last player standing.
Siteyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayı, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, dilimini, dilimini bir an
Şiir okudum. Küçük çaplı bir şiir.
Düştüm.
Arabaya gidelim. Arabaya gidelim.
Kanka düştüm. Düştüm.
Sami'yi almamız lazım.
Bırak bırak bırak. Kahramanlar can verir abi. Yapacak bir şey yok. Kahramanlar can verir.
Ayı Sami istiyor. Ayı Sami istiyor. Oğlum alalım alalım. Bir şekilde nasıl?
Sami.
Ayı Sami'yi almışsın.
Gelmeyin gelmeyin ben iyiyim. Vallahi iyi. Oo, çok iyi, çok iyi burası. Gelme gelme.
Oğlum zaten salmıyor lan.
Oğlum spoiler demeyelim ya.
At bakayım. Nasıl koku?
Hangisi bu?
Bu yeni.
Çok güzel.
Aslında gençliğini özlüyorsun. Geldi amına psikolog. Tümden varım Nurgün. Bak abim gibi severim seni dedin. Kardeşim gibi sikerim seni.
Ama oha ya.
Yanlış anlaşılmasın yani bu böyle doğudan bir gönderme mesaj değil. Samimiyetten yani. Cinsellik gelmesin aklına.
Ben buraya imza atıyorum. Buradan çıkma ihtimali kalmıyor bunun.
Net.
Doğru mu?
Net.
Okey, bunu söylediyse bunun üzerine bir şey.
Zaten deste sıfır deste.
Yok bak vallahi yok.
Çağrı'nın imzası. Vay. İmzalı bir kart. Dünya üzerinde eşi benzeri yok çünkü senin imzanı ve el yazını taşıyor. Doğru mu?
Evet.
Okey.
Bu de benzetebiliyor ama ben.
Gel gel. Şaka ya bu. Bu benim menajerim mi?
Kurumsal şaka geldi, kurumsal.
Okey.
Şaka yaptım ya.
Abi benzin buldum, benzin buldum. Jeneratör nerede?
Burada jeneratör room yazıyor.
Of, o ne ya?
Hayır ya kanka.
Ananı satayım.
Burası.
Oh shit. Here we go again.
Vuramayacak mı?
Bak geldi. Ay çoktan vermişti aslında. Ama sen kredi kartı almayı seçtin. Vardı, o vardı, bu vardı. Onu yapabilirdim, bunu yapabilirdim.
Bekliyor yine bak, gözünün içine bakıyor.
Abi yüzümü yıkayıp kulaklık kırıldı.
Siktir et, diğerini aç.
Kamera kırıldı
abi. Kırılır tabii ama.
O yuvarladı lan adamı. Ananı.
Şu anda hangi yayıncı ile beraber bu videoyu izliyorsanız yorumlara yazın.
Ben RK yayıncı ile beraber izliyorum.
Bakalım en
İyi günler.
Gibi ama bu kadın diyor ki ben her gün diyor, her Allah'ın günü diyor, ben diyor en az bir saat styling yapıyorum diyor. Baba bu sıkıntı. Bu normal değil bence. Her gün bir saat topla, hayatın sonunda o kadar saat LoL oynayabilirdin.
Ben yazmayacağım. Sen biraz farklısın.
Renk kasabilirdin. Anladın mı?
Çok iyi lol. Vuruyorum şu an adamlara. Lol, çok iyi, lol, çok iyi, lol, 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 lol.
Nasıl arkadaşlar? Klavyemi de kim görse bayılıyor yani.
O ne la, DJ şey gibi.
O ne göz yorar. İyi de azaltırsınız şeyleri. Ben birazcık cavlayan şeyler beğendiğim için böyle RPG değildi bunun adı. RPG değildi bunun adı. RGB'li bilmiyor. RGB, RGB. Tamam, evet. Evet, RGB'li şeyleri beğeniyorum.
Abi kabiri kapat.
Çok sakin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha gayret, hayır. Araba kaydı, araba kaydı.
Araba kaydı mı? Oğlum arabayı sürmeyi tek ben mi o el fenerini çek. Bir saniye, ben kendi kendimi yürüyebiliyorum. Şu an nasıl kendi kendimi yürüyebiliyorum? Bırak lan beni. Amına kodumun göt tanesi.
Kendine yürüyorsun.
Ya bırak beni, bırak. Arabayı bırak.
Üzülme aşkım. 3100 pound gitti, üzülme. Sen.
Ben de böyle sürtüyorum ama sikimi. Ha?
Çünkü çocukken bale yapıyordum. Birkaç yıl bale yaptım. Ondan sonra tiyatroya devam ettim. Tiyatrodan devam edesim vardı. Öyle o devam etti. Oğlum çapraz bağlarım kopmadı ya. Bütün erkeklerin klasik yalanı ya bu. Abi benim çaprazlar kopmasa aslında futbolcu olurdum ama işte abi, abi Galatasaray'dan beni istedilerdi.
Ben de olsa ben de aynısını yapardım Çınar.
Çaprazlarım <laughs> koptu.
Afiyet olsun.
Dur bir saniye. Hemen hemen ekrana göstermek istiyorum. Madem yorumlanmak istedin, yorumlayalım serisinden. Yani normal bir insansın bence gayet de. Eli yüzü düzgün normal bir kardeşimizsin işte, ne güzel. Senin yaptığın sakalı insanlar yapabilmek için yağlar mağlar falan.
Bir limonun yaptığı yoruma bak, bir benim yaptığım yoruma bak. <gasps> İsmin ne lan senin? İsmini söyle. <gasps> Böyle bir nickten de anca öyle bir tip beklenir. Adamın nicki amcık. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Kullanıyor. <laughs> Hangi yayıncı ya?
Onu yapmadığım için sıkıntı oldu. Abla yüzüne damla çikolata yapışmış. Gel yala dostum. Çok meraklıysan. Dikkat et ama seni.
Nereye gidiyorsun? Beyler gülmeyin. Beyler gülmeyin ya.
Beraber giyinelim mi?
Ne?
Fazla yüksek çıktı. Hadi yap sen mesela.
Ben.
Neyse.
Yapamam ki.
Ayda aynı anda yapalım dedin. Beni beyitledi amına koyayım.
Kılır ya. Gözlük giymek nasıl sen?
Abi gözlük giyersin ya.
Oğlum
gözlük kombinin bir parçasıdır abi.
Gözlüğü giymek, ben sana şöyle söyleyeyim. Hatta İngilizce'de şey denir yani. Mesela wear glasses derken derler ki biliyoruz Türkçe'de gözlük takmak diye kullanılır ama İngilizce'de bu böyledir falan diye hani ayırırlar birbirinden. Bu bir örnektir yani hatta.
Sen küpe giymek de diyor mu kanka? Aynı mantık. O da takmak.
Ne?
Şimdi daha iyi anladım.
Küçük bir teknik ders yapacağız.
Ha pardon, ben olayı kaçırdım gözlük giymekten dolayı. Asıl söylemeye çalıştığım şeyi alabilir miyim?
Berke Hoca önceki bölümde aynı gözlüğü giydiği için...
Oğlum bari şimdi düzelt ya bari ki.
Pardon, tamam.
Sağımdan sıktı değil mi?
PUBG'nin Allah belasını.
Ay inanamıyorum.
Çete
Biraz sarmışım, tam anlamadım. Ben ama chat. Ay çok, çok sevindim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Yenge.
Küçük onun yaşı ya. Küçük kardeş. Otur ulan.
Arkadaşlarına söyle, hepsi gelecek.
Eyvah. Lan nereye gidiyor?
Gelsinler ya.
<laughs> O nereden çıktı ama?
Gelsin, gelsinler.
Ne iş yaparsın?
Yaş 28.
Evet.
Televizyoncuyum ben. Televizyonda çalışıyorum.
Hangi televizyonda?
Yerelde ya, ben yerelde çalışıyorum Kayseri'de.
Ha, Kayserilisin.
Bu ne lan?
Kendine televizyoncu yani böyle.
Aynen öyle. Kendi televizyon.
Bağlantılarınızdan biri tamam. Mesajlara girmeyelim, kim bilir ne haber. İyi yayınlar, eyvallah, baş tacısınız. Allah razı olsun. Değerli bağlantım. Division Edit. Ne güzel mesaj atmıyor.
Diyecektim aslında. Şimdi benim eşimin doğum günü vardı. Dedim ki lahmacun yapalım. Eski evdeyiz o zamanlar. Ben lahmacunları
Ya bu muhabbette ben vardım. Ben de muhabbet kuşuma bokunu yediğim anıyı anlatmıştım.
hazırlıyorum. Kayınvalide fırına sürüyor. Her şey çok iyi. Ben lahmacunları hazırlıyorum. Kayınvalide fırına götürüyor. Tam kolumun şu ucuna kıyma gelmiş. Elimin üstüne doğru şöyle. Ne yaparsın normalde? Emcükledim ben de. Herkesin yapacağı refleks gibi. Ağzımda bir alüminyum tadı, bir metal tadı. Sen tavuğu, kuşu gel buraya sıç. Bildiğin bok yedik.
İşte Maviş'ti galiba. Maviş uçarken sıçmış herhalde. Benim de dudağımın kenarına gelmiş ya da ne bileyim severken bir şey dudağımın kenarına gelmiş. Refleks hani dudağınızın kenarına bir şey geldiğinde şöyle dilinizle alırsınız ya. Ben de şöyle dilimi uzattım, bok geldi ağzıma. Bu kadar basit yani. Hemen dilimle sıyırayım dedim işte. Olmadı. Bok yedik yani. Herkes yapmasın onu. Bok yiyebilirsiniz yani. Tadı nasıldı? Tadı harbiden alüminyum tadı gibi bir şeydi yani. Garip böyle demir tadı falan geldi. Ya çok hatırlamıyorum. Çok oldu.
I could have been. I could be anywhere.
Bak.
Iy.
And you chose to be here.
Bu ne lan?
Ya Waterboy senin Allah belanı vermesin ya.
Bu ne? Oyunun ismi ne?
Bak bu Allah bilir kaç.
Sen misin? Abi.
Yok bu şey neydi? Abimin oğlu.
Abimin oğlu ne ama şey ve hanımın oğlu.
Ben bilmiyorum ki akraba şeylerini.
Ben yeğenim diyecektim.
Ben yeğenim işte. Abimin oğlu yani.
Bu kızım, bu hanımın oğlu.
Oh, hayatımın bu noktaya gideceğini düşünmemiştim. Sene 2020-21'di galiba. Bu yaşlarda evli çocuk.
Şu an geliyor mu?
Alo? Ne geliyor mu? <laughs> Furkan. Şu an geliyor mu dedi gitti ya. Aleykümselam Seslen, hoş geldin.
Çocuklu olurum diye düşünmüştüm.
Öyle hayatına koyayım.
Stay with me. Eminem. Oo. Benim yemek yayını.
Hayır, seni ne alakadar eder? Al bunu da buraya atasın geldi, attım.
Oha!
Gerçekten çok havalı bir hareket.
Oha çok
La bu ne, bu oyuncu değil mi bu abi? Bu abi bu. Benziyor oğlum, siz salak mısınız? Bu haline çok benziyor.
İyi durdu lan.
Ben Ebonivon'um.
O zaman getir. Yani yok ben Ebonivon'um. Yok,
Dönünce benzemedi de yandan benziyor.
Değdi mi?
Anlatabiliyor muyum?
Görmem.
Nasıl bir soru bu? Bunu ne oluyor? Destur bismillahirrahmanirrahim.
Atakon vergi.
Gülmüyorum, gülmüyorum sayın savcım.
Daha doğru hali.
Bakın mimiklerime, bakın. Tamam.
Ama şeymiş ya, ben bu köpekler o kadar büyük ki zannettim. Şuna bakınca üstüne binip beni taşır, beraber Starbucks'a gideriz. <laughs> Ya buradan öyle bir izlenim çıktı. Çok büyük, hani at gibi yap olur diye <laughs> düşündüm ama yok, bunlar olmazmış.
Oha.
Beyler oyun neresi?
Ayakta kalan son.
Anamın amı. Tamam. Yarım saattir adam ölüyor burada. Amını siktiğim bana diyor ki neresi?
Dürdün cam gibi olacağım, teşekkürler. E ananı. Okuyordum bak.
Oo ölecek.
Beni de düşürdün.
Ölmedi lan.
Ananı sorun yok. Yarrak yok sorun. Yarrak yok sorun. Kodumun interneti ya.
Öyle bekliyorum şu an pilin gelmesini. Pil gelene kadar araba içeride. Yuvarlak pil değil mi? Ben de yuvarlak pil diye aldım. Küçük kalem pilmiş ama şu kadar falan küçük. Şu kadar. Jaws'ın pipisi kadar falan abi.
Ay.
Tamam mı? Adamı vururum tabii. Çeneni böyle böyle vururum. Korkan gibi yani. Adamın gücünü tutuyor.
Ne oluyor oğlum?
Yapmayalım yapmayalım ben tutamam kendimi.
Aleykümselam Metehan, hoş geldin. Afiyet olsun biraz.
Oha oğlum evin içinde ay tüm mobilyalara sinecek.
Sis attılar amına.
Sis attılar.
Bir şey diyeceğim, ekmek kaldı mı? Al abi.
Bir ekmek verir misiniz? Bir çeyrek ekmek, bir ekmek. Ben abi bir sucuk keyfi yapacağım. Abi.
Abo.
Mustafa bana da bir koysana ya.
Ne?
Sucuk.
Kaldırın bunu.
Ne?
Evde yangın alarmı yok değil mi?
Ay.
Abi bu Pakistanlı kardeşimiz kimdi be buradaki? Pakistanlıdır mı? Kim? Abi özür dilerim. Türk.
O da Pakistan kontenjanından Kürttür.
Salam aleyküm. Abi ben özürlü
Mikrofon elime alabilir miyim? Mikrofon alma eline. Kablo yetişmez. Söyle.
Chat.
Oğlum çekme. Söyle söyle ya. Sikeceğim ya.
Chat.
Oğlum bıraksana şunu. <laughs> Ya bıraksana şunu. Duyuyorlar seni zaten.
Çınar'cığım salçalı yap, pratik olur. Eray'ın harbiden ne yapıyoruz <laughs> der gibi. Aleykümselam Umut'cum, hoş geldin. Susadım ya.
Sahur.
Oo.